Sağlıklı yaşam ve beslenme konusundaki titizliği ve verdiği tavsiyelerle biliniyor Ebru Şallı. Ünlü güzel yeni keşfettiği bir meyveyi sofrasından eksik etmiyor. Üstelik meyve kanserden de koruyor.
Evet, nefes al ve ver uzat. Nefes al, parmak ucu kaval kemiğine yaklaşsın ve tekrar point. Mucizevi bir bitki, yakında çok konuşulacak.
Özellikle kansere karşı çok ciddi bir koruma sağlar.
Ebru Şallı mucize dedi, her gün goji berry yedi. Mutluluk veren goji meyvesini diyet yapanlara önerdi.
Tok tutuyor yendiğinde. Antioksidan özelliği olduğu için kanserden koruyor.
Antioksidan dediğimiz maddeden çok zengin.
Ebru Şallı bir alışveriş merkezinde yılbaşı pastası tarifi verdi, sağlık sırlarını da paylaştı. İşte goji berry, ana vatanı Uzak Doğu ama Türkiye'de kurt üzümü diye de biliniyor. Hayatını sağlıklı yaşama adayan Ebru Şallı bu meyveyi eksik etmiyor.
Ben esasında bunu üç dört yıl önce de söylemiştim ama şimdi ufak ufak aktarlarda görmeye başladım.
Sadece o değil, goji berry kulaktan kulağa yayılmaya başladı.
Günde ben on beş gram goji berry yiyorum. Bu kadar enerjik olmamın sebeplerinden bir tanesi.
Şallı bir başka yiyeceğinde mucizevi nimetlerinden yararlanıyor. İşte vazgeçemediği tek tencere yemeği.
Bildiğimiz yeşil mercimek var ya, hani askerlikte de kara şimşek olarak nitelendirdiğiniz.
yirmi beş yıldır kırmızı et yemeyen Şallı, mercimeğin besleyici özelliğinden yararlanıyor.
Haftanın bir ya da iki günü muhakkak bizim evde pişer.
Evet, sağlık önemli.